Bu on beş Temmuz hadisesinde bütün o hainlerin, o devlet düşmanlarının hainlerin, vatan hainlerinin kurşuna hedef olan, şehit olan kardeşlerimiz, orada binlerce insan var. Her çok, binlerce vatan çok eden oldu. Allah için, vatan için, millet için, Kur'an için, hizmet için göğüs gerdiler. Bu, bak bu nereden aldı bu iman dersi? Risale-i Nur'dan. Risale-i Nur memlekette bir asır yakın neşroluyor. Onun vermiş olduğu bu tesir, bak mesela bilerek ve bilmeyerek. Onun manevi havası tesiri var Risale-i Nur'un. Yani ben işte Müslüman anlattım mesela. Çünkü oradaki hal imanın kuvvetten oluyor. Yoksa hiçbir kimse gidemez kardeşim. Tayyip Bey imanlı, o kadar samimi Müslümandır. İmanlıdır ve başını, başını verse davasından vazgeçmeyen bir zattır. Memleket içinde büyük bir Cenab-ı Hak lütfudur Tayyip Bey. Tayyip Bey'e dua etsinler bütün insanlara sesleniyorum. Her sabah bir Fetih, Fetih Suresi okunlar. Fetih, ben okuyorum.
Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu halka boyunduruk vuramayacaksınız. Bin yıldır yürüdüğümüz bu yoldan bizi geri döndüremeyeceksiniz.